Kurban Bayramı'nın üçüncü günü. Yedikule sahildeyiz. Tıpkı geçen sene olduğu gibi tekrardan Yedikule sahiline geldik. Trik, trek, trekik. Sevgili Mehmet Ali Doğan bizleri bugün Yedikule sahilinde topladı. Hem bayramlaşma, hem piknik, hem de sohbet. Grupların, doğa yürüyüşü yapan grupların birçoğunun yakından tanımış olduğu gezgin fotoğrafçı Muharrem gitarını akort ediyor. Ve birazdan arkadaşlar Muharrem'in gitar resitalini bir nevi dinlemiş, bizler de solist olaraktan kendisine eşlik etmiş olacağız. Trik Trek grubunu zaten söylemeye gerek yok. Bildiğiniz gibi her hafta özellikle kış aylarında, ilkbaharda, sonbaharda İstanbul'un değişik köylerinde, değişik yörelerinde aktif şekilde doğa yürüyüşü etkinliği açan gruplardan biri Trik Trek. Geçen yıl sıkça haftanın belli günleri, özellikle hafta içi Yedikule sahilinde sohbet muhabbet amacıyla grubunu topladı ve bu memnuniyetten dolayı da katılımcının teveccühüdür Yedikule sahiline geldi. Güzel, hoşça vakitler geçirdi. Trik Trek aynı zamanda arkadaşlar sanatsal faaliyetlere de önem vermekte. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin organize etmiş olduğu Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatrolarına toplu halde bilet alıp birçok oyunu izleme şansını Trik Trek grubunu takip edenler yaşamış oldu. Ve geçen yıl bilindiği üzere tekne turları katılım esaslı Sarıyer bölgesinde hem deniz keyfi, hem piknik, hem gezi, hem de Trik Trek etkinliklerini katılımcı doyasıya yaşamış oldu. Amacımız zaten üç günlük dünyayı renklendirmek, sizlere hoşça vakit geçirmek. Tabii bizler de bayramda malum birçok İstanbullu gibi biz de İstanbul'da kaldık, evlerimizde kaldık. Günü böylelikle güzel yaşamış oluyoruz. İstanbul boşaldı. Evet, boşaldı boşalmasına. Fakat gel gelelim bir de İstanbul'un değişik illerinden, İstanbul dışındaki değişik illerden buraya birçok insan yakın ahbabını, arkadaşını, akrabasını ziyarete geldi. Bu yüzden dolayı da özellikle belli başlı noktalar tıpkı önceden olduğu gibi insan kalabalığını görmekteyiz. Toparlamak icap ederse bizler bugün Yedikule sahilinde Trik Trek grubunun düzenlemiş olduğu piknik bayramlaşma etkinliğindeyiz. Sizler grubu sosyal medya hesaplarından takip ettiğiniz sürece bizler gibi böylesine güzel etkinliklerde kendinize yer bulmuş olacaksınız.